Bugün e, bir maç atacağız. İçinde ne kadar heyecan verici veya e, aksiyon verici olacağı kesin. Hadi başlayalım.
Let's fight together. Good luck, mates.
Evet arkadaşlar, girdi şu anda. Ee, uçaktayız. Şimdi nereye atlasam? Pochinki'ye atlayacağım arkadaşlar. Pochinki'de e, çok adam olduğu belli değil. Ama Pochinki'ye atlayacağım. Şöyle işaretleyelim. Pochinki nerede? Bakalım. Bu haritada Pochinki yok galiba arkadaşlar. Ama neyse, atlayalım. Biz de başka değişik bir yere gideriz. Şu Reds'e gideceğim arkadaşlar. Reds'e. Şöyle görünmedi de böyle yaptım. Okunmadı. Bak orada araba var, gördüm. Oyun daha yüklenmedi arkadaşlar. Yüklen, yüklensin. Hmm, güzel güzel silahlar bulacağız. Bu arada arkadaşlar, dün neden video atmadığımı e, sorarsanız dün anneannemde kalmıştım. O yüzden video atamadım. Öyle. Yani anneannemdeyken canım sıkılıyor. Ev değişikliği olsun dedim. Hep aynı evden sıkıldım ya.
Bizim evde şey ev değişikliği olsun dedim. Anneannemde kaldım yani. O yüzden video atamadım. Telefonumu da yanıma almamıştım. Hem zaten anneannemin yanındayken telefona ihtiyacım olmayacak. Nerede o? Ama bunu şey görüntüsünü. Tamam. Oyun, gerçek oyuncu. Gerçek oyuncu. Baydım. A K varmış. Güzel. Sadece A K mi var onda? Neyse yine de güzel silahtır A K.
Help!
Ee, biz buradan bir an önce tüyelim arkadaşlar, yoksa gerçek oyuncular gelip bizi öldürebilir.
Awesome.
Ses kastım arkadaşlar. Kendi ayak sesimi iki tane duydum da. O yüzden. Hmm. Bir numaranın yanına git. Dur, orada silah var. Bir numaranın yanına gideceğim arkadaşlar birazdan. Araba niye gitmiyor? Hı, benzini bir anda bir anda bitti sandım. Aha, bayıldım. Abi ya. Kurtarılıyor mu? Tamam, kurtarılıyor.
Please recall me. Don't give up. Your teammates can still recall you.
Yardım.
Watch out!
Evet arkadaşlar, böyle e, kurtarabiliyorsa beni. Kurtarılıyor da kurtaracak mı beni bilmiyorum ki. Bir bakalım. Kurtaracak mı kurtarmayacak mı? Göreceğiz.
Tamam, baydı bizimki. Adamın seti de güzelmiş oldu. Hadi kurtar beni. Kurtaracağım beni. Ay yok. Abicim beni kurtarır mısınız ya? Kurtarın bak beni, işaret atıyorum.
Please recall me.
Kurtarın beni. Çıkayım çıkayım.
Got it. Got it.
Kurtaracaklar mı? Hiçbiri de kurtarmıyor ki. Bir numaraya bakayım bir. Abi bak beni kurtarır mısın? Lütfen kurtar beni ya. Oyun çöktü abi. Oyun çöktü ya.
Please recall me. Got it.
Bak please mi come diyorum. Hadi kurtar beni diyorum. Arkadaşlar biz bence çıkalım. Kurtarıyor mu ki bu bizi? Kurtarmıyor değil mi? Hmm, bizi kurtarmıyor ya. Hadi kurtaracak mı? Kurtarmayacak mı? Kurtar lan bizi. Oğlum bak beni kurtar kurtar. Kurtar beni.
Awesome.
Kurtar.
Awesome.
Yere bir şey mi çiziyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu yere bir şey çiziyor. Kurtarmaya gidiyor onu. Kurtarmaya mı gidiyor? Adamsın adam. Kurtarmaya gidiyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Adamın dibi oğlum böyle insanlar. Adamın dibi. Hadi ne bekliyorsun? Dondu deme bana. Ha, donmamış, tamam. Hadi kurtar beni. Kurtar beni. Kafaya bakın arkadaşlar. Ley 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 ley. Hadi kurtar beni.
Please recall me.
Adamın dibi lan bu.
Thank you.
Ne? Kurtarmıyor beni.
Bak öleceksin şimdi. Adı ne bunun? Bilmiyorum. Adı yok adamın. Vay yazık.
Awesome.
Baydı mı onu? Baydı mı? Ne?
I'm recalling a teammate.
Gözükmüyor.
Got it. Thanks. Got it.
Şöyle arkadaşlar şu tarafa gidelim. Buraya atlayacağım. Tamam.
Awesome.
S C R var. Sıçar var yani. Bakalım loot'ta ne var. Güzel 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 güzel.
Awesome.
Güzel. Tamam. O efsanevi saç. Arkadaşlar efsanevi saç, ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Kafede bakar mısınız? Çok iyi. Neyse ben de daha var. Ben kendi kıyafetimi alayım ya. Zaten aynısı var. Diğer maçta yaparım değil mi arkadaşlar? Yani. <coughs> Arkadaşlar bu arada hala hastayım. Kanalıma abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın tekrardan. Hatta tekrardan değil söylememiştim.
Help!
Please mi call me diyecek mi? Diyecekse ben kurtarırım. üç numara öldü arkadaşlar. Ama adamı göremiyorum. Adamı şu anda göremiyorum. Oyun çöktü abi. Çok kasıyor. Arkadaşlar e, bu videodan sonra bir tane daha video atacağım. E, Roblox videosu. Roblox'la ilgili hiç video atmadım sizlere. E, Roblox'ta şey gireceğim. Brookhaven gireceğim. Brookhaven'da da e, neyse anlatmayayım. Şimdi eğlencesini kaçırırım. Çok eğlenceli bir oyun olacak. Çok komik bir video olacak. Gerçekten. Güleceksiniz arkadaşlar. Yani. Tek kelime güleceksiniz.
Aa, alana geçtik. Alana geçtik. Ayvayı yedik. Eğim oldu. Koş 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 koş. Koş. İçme. Bırak. Sonra içersin. Hem kola zararlı. İçme lan. Hadi hadi. Bir kez olsun. Ha, durdu. Durdu mu? Vallahi billahi durdu. Ha, canım çok az. Canım çok az abi. Arabanın lastiğini patlatacağım bak şimdi. Aa, baydı beni. Baydı beni. Bir numara gel. Bekle sesimi açayım. Bir numara gel. Baydı beni. Kapıyı da kapatalım. Abi. Alanda var bir de çok zor. Kesin öleceğim. Kesin öleceğim. Lan. Oğlum bak. Oğlum alan olmasa var ya. Bir numara gel. Alandan öldüm bir numara. Abi ya. Öldük. Bir numara. Of of. Öldük arkadaşlar. Çıkalım. Nereden vurdu o? Ben çıkacaktım zaten. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu videoda bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Ee, görüşürüz. Bay bay.